Kavurmalar yendiyse
Afiyet olsun şeker
Oo, şimdi bir
hangisi hangisinin yavrusuydu, dişisiydi gibi akılları kurcalayan bir soruya nokta koyuyoruz. Sığır türün adı, buzağı yavru, dana sütten kesilmiş ancak henüz on beş aylık olmamış inek yavrusudur. on beş ay ile iki yaş arası dişi düve, erkeğe tosun deriz. iki yaşını doldurmuş dişiye inek, erkeğe boğa deriz. İğdiş edilmiş yani kısırlaştırılmış erkek sığıra öküz deriz. Türkçe'de öküz ile eski Yunanca'da oksos, İngilizce'de ox aynı anlamdaki sözcüklerdir. Bu benzerlikler geçmişte bu diller arasında bir etkileşime işaret ediyor. Boğa sözcüğüne benzer olarak eski Türkçe'de buğra ya da bora her hayvanın erkeği için kullanılır. Koyun dişi, koç erkek, kuzu yavrudur. Bir yaşına girmiş erkek kuzuya da toklu denir. Keçi dişi, teke erkek, oğlak yavrudur. Oğlak, oğul sözcüğüne ak eki gelerek türemiştir. Koç sözcüğüne ak eki gelerek oluşan koçak ise yiğit, cömert, yürekli anlamına gelir. Hepinize mutlu bir bayram dileriz. Diller değişir, kültürler birleşir. Her kelimenin izini bizimle sürmek için Kültür Meridyeni'ni takipte kalın. Nişanlınıza kurbanlık koç göndermeyi de unutmayın.